Değerli izleyenler, bugün çekirdeksiz sultaniye üzümünden pekmez ve pestil yapmak için üzüm suyu sıkacağız. Tabii üzüm suyunu makineye bu sefer götürmeyeceğiz. Eski yöntemle bu üzüm sıkma şeyleri var. Nasıl diyeyim, havuzları var. Bunlardan içinde çizmeyle üzerine çıkıp çuvalların içine doldurup sıkmasını yapacağız. Şimdi siz değerli izleyenlerime pestil nasıl yapılıyor? Üzüm pestili. Aynı zamanda üzüm, çekirdeksiz sultaniye üzümü pekmezi nasıl yapılıyor? Bunları göstermiş olacağım. Değerli arkadaşlar, şu anda
Bak gari. Baban cilvesini göster. Ayağında bir de
üzüm havuzunda, pekmez havuzunda özellikle şöyle çuvala doldurduğumuz üzümü çizmeyi giydik. Şu anda suyunu çıkarttırıyoruz.
Suyunu yaptı ya.
Suyunu da size göstereceğim. Evet, şu anda suyu sıkılmaya başlandı. Bunu kova kova suyunu alacağız. Değerli izleyenler, üzümlerimiz bu. Çekirdeksiz üzümler. Yıkadık, temizledik. Şu anda çuvallara dolduracağız. Evet. Şu anda çuvalımıza bir kelter doldurduk. Şimdi bir kelter daha koyacağız. Evet. Ağzını güzelce bağlayacağız. Getir bakalım. Yatır, üzerine çıkmaya başla bakalım. Evet, şu anda oğlum İbrahim çizmeleri giydi, sıkmaya başladı. Üstünde çiğneye çiğneye suyunu çıkaracak. Burası pekmez havuzu. Şu anda üzümün suyu şu borudan direkt şuradaki lehene akıyor. Eski sistem olduğu için biraz.
Yeni sistem ya bu.
Evet.
Baba, bu yeni sistem.
Oğlum bu eski sistem. Evet, çekirdeksiz üzümün suyu bu şekilde biraz daha beyaz oluyor. Kaynadığında da kıpkırmızı bir hal alıyor. Bu borudan oradan sularımız geliyor. Bizim İbrahim çok istedi. Özellikle ben çiğnemek istiyorum dedi. Ben de tamam dedim. Kilon yetmez dedim ama söz dinlemedi. Evet, şu anda sıkımını yapıyor. Üzerine kalkıyor. En azından biraz essin bakalım.
Biraz sonra ben çıkıp üzerine sıkım işlemine devam edeceğim. Yağızım da bize yardım ediyor. Şimdi biraz daha üzüm getireceğiz. Bir kelter daha üzümümüz var. Biraz daha sıktıktan sonra bu üzümleri de dolduracağız. Ve bu üzüm suyunun bir kısmıyla yine dediğim gibi pestil yapacağız. Bir kısmıyla da pekmez yapacağız. Tabi bu üzüm geciktikçe tane sertleşmiş. Sanki üzüm etlendiğinden dolayı suyu çıkmaz hale gelmiş. Evet. Üzümü şu anda sıkıyor. Daha şu anda hiç suyu çıktı mı?
Bayağı çıktı.
Oo, iyi. Suyu çıkmaya başlamış. Evet, şu anda oradan suyu akıyor. Direkt lehene birikmeye başlıyor. Evet, biraz oğluma bıraktım bakalım. Hem öğrensin hem de işte pratik sağlasın.
Peygamber. Oh, benim peygamber. Oh, benim. Evet arkadaşlar, bugün babam çekti. Yani videosu. Görürseniz çok iyi video. Bay güneş batar güneş. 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 Güneş batar
Değerli izleyenler, üzüm pekmez için üzüm sıkımını tamamlamak üzereyiz. En son bu
O benim peygamberim.
üzüm presini de tekrardan çuvala doldurup hepsini bir sıkım bir daha tekrardan yapacağım.
O o benim peygamber.
Ve artık su sıkım işlemini, üzüm sıkım işlemini bitirmiş olacağım. Bu üzümün suyunu pekmez toprağına yatıracağız. Sabahleyin de tavalarda bunu kaynatımına geçeceğiz.
Baya bir zor bir işlem. Yani bunu çiğnedikçe baya bir de yoruyor insanı. Yorsa da artık büyükler bu şekilde olmasını istedi. Diğerinin makinede sıkılanın suyunu beğenmediler. Püreli geliyormuş. Püresiz olması için bu şekilde bize sıkım yaptırıyorlar. Eski düzen pekmez havuzunda şu anda pekmezlik üzümlerimizi suyunu sıkıyoruz.
Zaten bekleyeceğim.
Tavuklar geçiyor bu yana.
Suyunu sıktıktan sonra
Kapattı da bugün kapıyı. Tavuklar geçiyor dedem kızlaştı. Şimdi der bu da benim.
bu işlemi bitirdikten sonra dediğim gibi toprağa yatırdıktan sonra bu akşamlık işlemimiz bitiyor. Sabahleyin de tavalarda bu toprağı süzüp, topraklı pekmez suyunu süzüp tavalarda kaynatmaya başlayacağız. Belli bir yoğunluğa geldiğinde ise kaynatmayı bırakarak biraz güneşlendirerek kışın yemek üzere şişelere doldurumunu gerçekleştireceğiz. Üzüm suyu. Üzüm suyunu kaynatmaya bırakıyoruz. Topraklı üzüm suyu bu. Toprak bu pekmezin mayası. Şimdi fokur fokur kaynayacak. Köpüğünü bu şekilde alıyoruz üstünün. Bu toprak köpüğü diye geçer.
Onu almadım böyle dibi batar onun. O zaman bir de pekmez batık olur.
Topraklı oluyor değil mi pekmez o zaman?
Ya içi kara kara pisler çıkar içinden. Batık batık. Batık olur. Kevkirine pisliğini almayın. Üzümün şeysi o. Şey böyle kahvaltı olmayın içine. Bak böyle şey olur. Basarsa dibine dalarsa bunlar iyi olmaz. Yine alıverdim. Bu gelince gene alırım da fazla altını yakmayın da. Böyle bunlar kaynayıversın yavaş. Başka şey. Allah Allah, sıcak çok kötü ya.
Değerli izleyenler, şu anda pekmez yapımını tamamladık. Şimdi de pestil yapımına geçiyoruz. Üzüm suyundan pestil nasıl yapılıyor? Sizlere şimdi bunu anlatacağım. Değerli izleyenler, şu anda üzüm suyumuzu tenceremizin içine boşalttık. Burada toplamda 15 litre üzüm suyumuz var. Biz 15 litreden yapacağız. Siz 1 litre üzerinden de hesaplayarak yapabilirsiniz. 1 litre hesabına göre 1 su bardağı şeker kullanıyoruz. 1 çay bardağı un kullanıyoruz. 1 çay bardağı da nişasta kullanıyoruz. Bu üçü bizim için, pestilimiz için yeterli olacaktır. Ben şimdi 15 litreye göre hazırladığım için bunların tamamını içine boşaltıp karıştırmaya başlayacağım. Ve karıştırdıkça da koyulaştığında artık altını yakmayı bırakmış olacağım. Evet, şu anda altını yeni yaktım ve şu anda içine soğukken malzemelerimi ekliyorum. Evet, içine hepsini boca ettikten sonra, boşalttıktan sonra şöyle bir ben bunun aracılığıyla iyice karıştırıyorum. Soğukken iyice birbirine yedirmemiz gerekiyor. Çünkü ısındığında bu hamurlaşıyor. Hatta şimdiden hamurlaşmaya başladı. Evet, bu şey çözülene kadar içindeki nişasta ve un karışımını devam edeceğim. Altında yakmaya devam edeceğim. Kaynatacağız ve koyulaşana kadar da kaynamaya devam etmiş olacak. Değerli izleyenler, koyulaşan pestilimizi yağlı kağıtların üzerine bir kepçe yardımıyla bu şekilde dökümünü gerçekleştiriyoruz. İnce bir tabaka şeklinde de dökebilirsiniz. Biraz daha kalın olarak da yayabilirsiniz. Biz balkonun önüne şu anda serdik. Normalde eğer güneşe sererseniz daha hızlı kuruyacaktır. Yağmur yağacağı için ben şu anda balkonda serme işlemini yapıyorum. Daha sonra ise bunu güneşe kaldıracağım biraz kuruduktan sonra. Bu şekilde yayma işlemini tamamladıktan sonra artık kurumaya bırakıyoruz. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.